Merhaba arkadaşlar, YapYap kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Bence
Bugün Cem'le beraber bir oyun oynayacağız. Bir application aslında bu. İsmi Paper Toss.
eski bir oyun galiba.
Eski bir oyun, yeni bir oyun değil. Hem Android'de hem iPhone'larda, iOS'larda ücretsiz bir oyun olarak var. Zaten aşağıda açıklamaları da mevcut. Bence çok güzel bir oyun. Ben eskiden çok oynardım bu oyunu. Sen de oynar mıydın bunu?
Evet, ben de oynadım bir ara.
İkimiz de o zaman biraz bu oyunu biliyoruz. Bakalım kapışacağız. Bugünkü cezamız Warheads adlı bir şeker. Ekşi şeker. Çok ekşi olduğu söyleniyor. İki el oynayalım. Her elin sonunda da yenilen bir tane yesin bundan.
Henüz tatmadık. Bu yeni bir şeker bizim için.
Evet. Çıkar bakalım abi.
Şöyle rengarenk güzel bir paketi var.
Renkli renkli.
Renkleri falan oldukça hoş.
Hemen açacaksın yani hemen.
Açalım dursun yani böyle.
Tamam.
Cezamız ne bilelim.
Bir koklasana. Bayağı.
Biraz böyle şekerli bir <laughs> ekşisi var ama bakalım nasıl olacak.
Evet.
Evet, şöyle dursun.
Şöyle ortaya koyalım bunu. Ortaya koyalım. Başlayalım o zaman.
Evet, başladım. Önce sen başla bence. Ben bu şeyi sana bırakıyorum.
Tamam, önce ben başlayayım. Tamam, teşekkür ederim. O zaman farklı farklı burada yer, yani lokasyon olarak bir işte boss, patronun olduğu yerde oynayabiliyorsun. Ya da böyle ofis çalışma alanı var. Bunun
Değişik değişik yerler var.
evet, havalimanı falan var. Ben bir tane patronda oynayalım aynen.
Bence bir boss yapalım.
10 tane atıyoruz değil mi şu anda?
Evet, 10 tane atış yapacağız. Kaç tane sokacağız bakalım 10 taneden.
O zaman evet arkadaşlar, puan da sayıyor bu tabii ki oyun. Biz puanlara hiç bakmayacağız. Sadece kaç tane soktuğumuza bakacağız çöp kutusuna.
Evet.
Buradaki olay aslında bir sıkıştırdığımız kağıt parçası var. Bunu çöpe atmak. Burada kağıt dışında başka işte şeyler de var.
Başka
İşte yumurta diyorum pardon. Domates var, işte muz var, karpuz kola var falan falan.
bizim elimizde olanlar karpuz, 8 topu var.
Evet, biz ilk oyunu şeyle oynayacağız. Kağıtla oynayacağız. Diğer oyunda da başka bir tane bir şeyle, belki karpuzla falan oynarız. O zaman başlıyorum. 10 tane atacağım. Tamam mı?
Hadi bakalım.
Şimdi 3.37 burada rüzgar var diyor. Rüzgar hesapla.
Evet, rüzgarı falan hesaplamak gerekiyor tabii ki bunun için. 1'de 1.
1'de 1. 1. Rüzgarı hesaplayıp aa
2'de 1.
2'de 1. 3'te 1.
3'te 1. 3'te 2.
3'te 2. Kendime eksik puan veriyorum. 4'te 3.
4'te 3.
Hadi canım.
Gitti.
Ah be.
5'te 3.
5'te 3.
6'da 3. Boss'u vurdu. <laughs>
Çok gitti be. Ah.
7'de 4.
7'de 4. Bunu sokarım zaten.
8'de 5.
8'de 5. Girdi. Girmedi.
Yine suratından vurdu adamı.
9'da 5.
9'da 5.
Oh, ah be.
10'da 5. Yarı yarıya 10 atıştan 5'ini.
10'da 5. Kötü değil yani. 10'da 5. %50.
Şimdi bakalım ben ne yapacağım? Ben de merak ediyorum. 5.28 diyor. Şöyle atmak lazım sanırım. Ah.
1'de 0. Olmaz. 2'de 0.
Aa, 2'de 0. Tüh.
Bu kolay. 3'te 1.
Aa, ucundan dönmüyor.
4'te 1. Değil mi? 4'te 1.
Evet.
5'te 1.
Aa!
Buna sokamazsan artık.
Çok kötü gidiyoruz ya.
Buna sokamazsan.
Bunlardan hepsini sokmam lazım benim.
Ben sokamam bunu da.
Aa, yan 6'da 1.
6'da 1.
Dur, dur, berabere kalabiliriz hala.
Hepsini sokmadım.
Aa, yanlış tarafa gitti ya.
<laughs> 7'de 1.
Rüzgarı yanlış taraftan hesapladım.
Evet tamam, bitti artık ya. Oyna da 8'de 1.
Ya belki şapkaya mapkaya sokarım onu, 2,5 falan sayalım.
Olur. 9'da 1.
Bayağı bir attım ben ya.
9'da 1. Evet, rezalet bir performans var.
<laughs> 10'da 1.
<laughs> 10'da 1. Sen bence bir şey söyleyeceğim. Bence 2 tane ya. Bu ne ya? Gözünü seveyim.
<laughs> Dur, ben güzel bir renk seçmek istiyorum şöyle.
Böyle ekşili akide şekeri kafasında. Akide şekeri değil de.
Şöyle göstereyim, mor olan bu. Ağzımın içi yamıştı ya.
<laughs> Kötü mü?
Yamıştı ya.
Evet. Bu da demek ki
Hani böyle ben bunu yemem diyemezsin ama bayağı ekşi ve ağzım çok sulandı şu an benim.
ekşi. Evet. Şu an ben bunu tatmak istemiyorum. Hemen istiyorsan tekrar devam edelim.
Evet.
Bu sefer başka bir yerde oynayalım. Yine ben başlayayım oynamaya.
Banyo vardı orada. Tuvalet vardı.
Banyo, tuvalet vardı. Tamam.
Çok uzakta. Orada karpuzla oynayalım bence.
Tamam. Tamam.
<laughs>
Karpuz seçiyorum o zaman. Karpuz seçtim. Tuvalette karpuz atacağız.
Evet, tuvalette karpuz atıyoruz arkadaşlar.
Çok iyi. Başlayayım mı?
Bayağı uzak yalnız. Başla bakalım.
Oğlum o karpuz nasıl?
Bence rüzgardan etkilenmiyor karpuz bak.
Yalnız çöp kutusuna soktum ben. O sayılmaz değil mi? Ortaya sokmak gerekiyor.
Ortaya sokacağız.
Tamam. Tamam.
1'de 0. 2'de 1.
2'de 1.
Karpuz rüzgardan etkilenmiyor bak.
Ha, kaç oldu? 3'te 1, 4'te 1 mi oldu?
4'te 1.
4, saymadı ki adam. 4'te 1.
5'te 1. Aa, girmişti.
6'da 2. 7'de 2.
O girmedi ki.
2 tane sokmadım şu an kadar.
Bir tane soktum. 8'de 2. 8'de 1. <laughs> Ucunda patlıyor karpuz, girmiyor.
Ha, patlıyor. Ben giriyor sanıyorum onları ya.
Sığmadı. <laughs> Bitti. 10'da 1. Evet.
Yapma ya. Onda bir.
Bakalım, ben de hiç şu anda güvenmedim çünkü karpuz enteresan. Baskete sığmadı yani karpuz.
Yok abi, patlıyor zaten direkt ya. Bakayım. 1'de 0.
Çok az etkileniyor.
2'de 0. Rezalet. 3'te 0. 4'te 0.
Allah Allah.
5'te 0. 6'da 0.
Aa. Dur, yanlış tarafa zıpladık.
7'de 0. Niye bana 8'de 0? 9'da 0.
Ve onda sıfırla bu yarışmanın üstün performans ödülünü ben alıyorum. <laughs> Bu sefer yeşil istiyorum ben. Yeşil çok tatlı duruyor.
Evet arkadaşlar, biz ikinci yarışma gerçekten biraz başarısız oldu ikimiz açısından ama
Kokusu aynı. Daha ağzına alır almaz böyle. Hani ağzının içi böyle.
eski bir sulu gözler vardı. Ondan daha mı acı? Ondan daha mı ekşi?
Ya onun o kıvamda diyebilirim böyle. Biraz aroma da var içinde.
Anladım.
Şey oluyor hani böyle çok fazla şeftali yersin de ağzının içi böyle şeftali gibi olur ya.
Vallahi şu an merak etmedim. Diğer oyunlarda kesin ben zaten bir tane yerim. Şu an bari bugünden başlamak istemiyorum buna.
Bak bu elmalıymış, içinde bir de elma var bunun.
Evet arkadaşlar, bir yarışmanın daha sonuna geldik. Bu yarışmayı yazık ki Cem kaybetti. 2 tane yedi. Ben zaten bir yarışmada kesin buna denk gelirim. Şu andan şimdiden başlamayalım. Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak 30 saniyede en fazla na deme rekorunu izleyebilirsiniz. Çok eğlenceli bir rekordu.
Ne deme?
Na.
Na.
Na. Burada izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.